Bu manevi bir olay. Manevi bir olay. Hazırlarlar. Biz hazır olamadıysak inşallah hazırlarlar. Hazırlamaya doğru yardımcı olurlar maneviyat inşallah. Çünkü hep onlara da ben aynı şeyi söylüyorum. Biz hazır değiliz. Hazırlamak, hepimiz destek oluruz manasına mesajlar geliyor. Allah'ın izni keremi inşallah. Onların hatırı için Rabbim bizi bağışlar inşallah. Yanlışlıklara düşmekten korur inşallah.
Efendim, Hacı babamıza Efendi Baba diye hitap ediyor.
<laughs> Evet. Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Baba bize babalık görev verildi diye söylüyordu efendim.
Abi deyiverin yeter. Abi, abi deyiverin yeter. Abi, abi, abi. Benim yaşım icabı, yetmiş bir yaşındayım da. Biz öyle deyiverelim kardeşim. Biz öyle.
Peki.
Abi deyiverelim, abi deyiverelim. Haddimiz olmayarak. Şimdi açık galiba beni Ahmet abim ya, yaşlı maşallah da ben de ona Ahmet abim diyorum. Hani geri kalan galiba bizlerden ufak yaş bakımından. Abi olmasın kardeşim, abi olmasın. Tokat'a da öyle selam söyleyin inşallah. <laughs> Allah razı olsun. Ahmet abi siz maşallah şey, kaçlısınız?
Efendim?
Yaş itibariyle
otuz dört doğumluyum.
inşallah iki yaş büyüksünüz bizden. Maşallah, maşallah. Ne güzel, ne güzel. Allah daha çok uzun ömürler versin. Feyizler, imanlar, ibadetler, aşklar versin inşallah. Tabii ki, tabii ki. Heh, sen selam söyle. Saygılar olsun inşallah. Hayır, sen kısa bir rahat koyuyor kardeşim ben. Mesela hayır daha güzel olacak. Böyle hani sükût olmasın diye söylüyorum.
Hacı abi biz bin kilometre yerden geldik.
Evet.
Sivas bin kilometre.
Ne güzel bir şey.
<clears throat> Şimdi tabii ki biz gideceğiz oraya. Bizim Sivas'ta üç bin tane derviş var.
Maşallah.
Sizden tabii soracaklar bize.
Evet.
Bu ders bakımında sana bir değişiklik verdi mi Resulullah Efendimiz?
Resulullah Efendimiz vermez ders değişikliği. Piran verir. Abdülkadir Geylani Ahmed Rufai Hazretleri verir.
Peki Hazreti Pirimiz e, ders bakımından bir değişiklik verdi mi size?
Hı. Değişikliği on, onlar veriyorlar değişikliği.
Hı?
Şimdi değişikliği onlar veriyorlar. Piran Hazretleri veriyorlar. Resulullah Efendimiz ders keyfiyetini karışmıyor. Binaenaleyh tam bize ait de bir değişiklik, ufak değişiklik var orada. Evet bak arkadaşlar bastırmışlar. Celal de var, kağıtlar bastırmışlar ama basit ama he?
Bakın inşallah.
Şu anda yok ama.
Doğru söylüyor.
<laughs>
Tabii mecbur. Her şeyi açık açık konuşuyor.
Ya tabii sen bizim abimizsin ya. Sen bir büyüğümüzsün ya.
Estağfurullah. Ben en acizim.
Estağfurullah, sen bizim büyüğümüzsün ya. Hayır, büyük borcum vardır kardeşim.
La ilahe illallah beş yüz defa.
O az tabii. Onu oraya arkadaşlarımız yazmışlar, ben itiraz etmedim. Tabii beş la ilahe illallah çok az tabii. Kelime-i tevhidin önü açıktır abi dermişler. on bine kadar açıktır yani asgari. Azami demiyorum ama asgari on bine kadar açıktır. Daha sonrası da vardır. Kelime-i tevhidin önü açıktır. Fakat tabii şahsa göre değişir. Allah'ın izni keremiyle. Allah'a sığınırız. Bizim bir ağabeyimiz vardı.
Burada özür dilerim Hacı abi.
Nak Nakşi çalışıyordu burada.
Burada
Bir saniye. Nakşi çalışıyordu. Daha ilk dersinde Allah'ın huzuru konuşmak yirmi beş bin verdi. Çünkü onun istidadı vardı. Vakti de vardı. yirmi beş kelime-i tevhid verdi. Daha birinci dersinde.
doğru.
Evet, buyurun.
Ee, burada e, Celal kardeşim vermişti biraz önce muhtarı bize. yüz Estağfurullah azim, yüz Besmele-i Şerif, yüz Salavat-ı Şerife, beş yüz La ilahe illallah, on iki Ayet-el Kürsü, on iki İhlas-ı Şerif e, yazılmış. Bunlar sizin bilginiz doğrultusunda mı?
Bilgim doğrultusunda değil. Ben şimdilik böyle kabataslak eh dedim yani peki dedim. Tabii güzel şeyler yapıldı olsun şimdilik bakalım. Tabii biz sonra kendimiz daha yeni şeyler ilave edeceğiz, bastıracağız Allah'ın izniyle. Müracaatımızı yapacağız yükseklere doğru. Onlardan gelen mesaj doğrultusunda. Tabii ki bunlarda da bazı değişiklikler olacak. Biz şimdilik bu kardeşlerimize, boş boş kalacak kardeşlerimize, öteki kardeşlerimiz yapmakta oldukları derslerine devam etsinler kardeşim. Öteki kardeşlerim daha evvelki derslerine devam etsinler.
Herkes aynı derse devam
Bu yeni alacak olanlar, yeni alacak olanlara bu bizim söylediğimiz şeyler. Şimdilik yani bir ürkütücü rakam olmasın Hacı Ali. Evet, basit bir rakam olsun inşallah. Allah'ın izni keremiyle.
Ee, şimdi çok özür dilerim. Hacı abim dedi ki işte gittiğimiz yerde bize soracaklar ki her yerde soracaklar. Biz her zaman iki senedir e, babamın ahirete intikalından sonra iki senedir dedik ki mutlaka bizim başımıza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin görev verdiği bir kişi gelmesi lazım. Türkiye'deki diğer dergahlar gibi eğer şeyh atanacak olsaydı efendim dergahtan bir sürü şeyh atardı diyerekten hep böyle söylemiştik.
Allah'a sığınırız.
Allah nefsimizi düşürmesin.
Allah'a sığınırız.
E şimdi oradaki kardeşlerimiz bize gene soracak.
Allah'a sığınırız.
Gittiniz, e, abimle görüştünüz, geldiniz. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Piran Hazretleri görev vermiş. E, bu şekilde bir açıklamadan bulunacağız Hacı abi inşallah.
Evet. Yani işte bunu götürün yani siz. Böyle bu derslerden götürün. Bunlar şimdilik ders almamış olanlara, bakın bir daha bir daha söyleyeyim, bir daha bir daha söylüyorum abiciğim. Daha evvel ders almış olanlar daha evvelki derslerine devam etsinler kardeşim. Bunlar Yani bahis konusu edilecek şeyler değil. Maksat Allah'a kulluk, peygamber, ümmet, ümmetlik, sevdiklerine evlatlık. Mesele bu yani. Dersler yapalım biz eğer yeni bir tertip hakkında bir değişikliğe gidecek olursak size de ayrıca malumat veririz Allah'ın keremi inşallah.
Allah razı olsun.
Öyle olsun inşallah kardeşim.
Peki Hacı abicim, özür hocam.
Buyurun mesela.
Acaba şimdi biz ders tarif ettiğimiz zaman
Evet.
acizane
Estağfurullah.
diyordu ki Hacı Abdullah babam Hazretlerinin ruhaniyetini manevi babalığa kabul etti mi diyorduk.
Evet.
Şimdi ne dememiz lazım?
Orada yazılı.
Hayır, sizin ağzından duyacağım ben.
Estağfurullah. Hacı Kamil Karasu Tirevi deyiverirsin. Tamam.
Bir daha söyleyin.
Hacı Kamil Karasu Tirevi. O kadar. Onun himmet ruhunu ihsan etsin babasının ecdadının ruhlarına. Bir kelime laf. O kadar.
Hayır, burada Hacı abinin demek istediği, özür dilerim Hacı abi. Yani Abdullah Baba'yı manevi babalığa kabul ettiniz mi diye biz telkin ettiriyorduk ders verdiğimiz arkadaşlarımıza.
Evet.
Şimdi e, Hacı Kamil abi e, manevi babalığa mı diyeceğiz, üstadlığa mı diyeceğiz?
Ya vallahi bu, bu dergahın şeyhi deyiverirsin ya. Dergah dergahında babalık şartı yok ya. <laughs> Dergahımızın şeyhi deyiverirsin ya. Allah'ın biz, biz o, o ünvan bile bize çok ağır gelir. Bu şeyhlik ünvanı bile bize çok ağır gelir. Allah'a sığınırız. Biz onu biz omuzlarımızda taşı, taşıyamayız. Fakat bir usul, bir adab böyle yürü, yürütülüyor diye biz peki dedik. Yoksa kalpte iş yok. Bunun bilincinde olalım.
Mutlaka.
Amin. Gönülde iş artık. İş. Kelimede değil. İş gönülde, kalpte yani iş. Allah'ın izniyle.
Peki bir sorum daha olacak Hacı abi.
Ya buyurun, sohbet sohbet, bizi bir şey bilmiyoruz yok mu?
Hak, hakkınızı helal edin. Peki Piran Hazretlerinden kaç tanesi sizi tasdikledi? Onu söyleyebilir misiniz?
Şimdi bunu burada beyan etmek imkansız. Tasdikledi derken onlar da mera, me, bak ama bak ama burada yok tasdikledi derken onlar da meratip almak lazım.
Veya soruyu yanlış anlatabilirim.
Ben işte Abdülkadir Geylani, Ahmed Rufai ve şey Mevlana Celaleddin Rumi'yi bilirim sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bize destek bakımından.
Evet.
Onlardan meratip etmiş değilim yani. Onlar meratip etmek lazım. Mesela Hacı Efendi Hazretleri var. Bu dört meratipten, dört tarikattan meratip etmişti.
Evet.
Hacı Mustafa Efendi Hazretleri altı, altı tarikattan meratip etmişti. Ama bunlar o tarikatları tamamlamışlar. O tarikatların içindeki bütün icapları yerine getirmişler. Yani böyle onların desteğini almak derken onların aynı zamanda meratip etmek lazım geliyor. Onların desteği. Ben şimdi ben bildiğim, kendim bildim bileli, affedersin kırk beş senemde oğlumun adına bile Abdülkadir koydum ben. kırk beş senedir Abdülkadir Geylani Ahmed Rufai Hazretleri'ni biliriz biz. Tabi bunun yanında tabi hepsini sayarız. Allah'ın izni keremiyle. Ama Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Efendi Baba dolayısıyla daha bir yakınlık duyduğumuz insan oldu Allah'ın izni keremiyle. Tabi en büyüğümüzdür zaten. Şöyle bir şey oldu da zaten.
Mevlana Hazretlerini yani çok gönülden severiz. Mehmet Şen var mı burada aranızda? Mehmet Şen yok. Ha. Neyse biz Mehmet Şen bir kardeşimiz var, benim amcamın güveysi. Ondan beraber Mevlana Hazretleri ziyaret gidiyordu kırk sene, otuz beş sene evvel. O zamanlar Tepeköy'ün içinden geçiyordu arabalar. Orada indi bindi yaptı. Bizim hiçbir gayemiz yok ama. Bu Mehmet Şen'le beraber şey yapıyoruz. Mevlana Hazretleri ziyaret ediyor, dua etti. Onun himmetini istemeye gidiyoruz. Oldu dindi bindi yaparken Mevlana Hazretleri otobüsün girdi geldi, hoş geldiniz, beni ziyaret geliyorsunuz dedi. Yani bizim o zamanlarda ona bir şeyimiz var, muhabbetimiz var, bir yakınlığımız var. Fakat bizim intisabımız Abdülkadir Geylani, Ahmed Rufai. Bir de ben bu şeylerle, Çapar Hacemcigillerle, İmamcigillerle, efendim Hacı Şakirgillerle, belirli kişilerle, onlar hep böyle e, Hacı Ali Efendi'nin talebeleriydi Nazilli'den. Onlarla beraber on üç sene bu yukarıdaki hamamın üstündeki mescitte komşuluk ettik biz. on üç sene onlarla beraber sabah namazı kıldık. İmam işi şey kıldırıyordu, e, hatim kıldırıyordu orada. Yani hemen namazın arkasında da hatme vacı yapıyorlar onda. Şey yani, nakşi zikri. Bizi hiç kimse sen ne arıyorsun burada demedi. Biz orada hizmet ediveriyoruz, sobalar yakıveriyoruz, temizlik yapıveriyoruz. En küçükleri benim böyle, yamak gibi böyle, hepsi memleket tanınmış insanlar, büyük insanlar. Ha? Bize kimse orada sen nesin, sen neysin demedi. Mevlüt'e Hacı Ali Efendi Hazretleri'ne kaç defa gittik ziyarete. Semer Hacemi ile beraber, oradaki Hacı Ali Efendi'nin halifesi olan kişiyle beraber kaç defa gittik. O mübarek tabii, hepsini malum, hepsine vakıf. Aa, o da ben hiçbir şey demez. Çünkü biliyor, biz Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin müridiyiz, Ahmet Rufai Hazretleri'nin müridiyiz. Fakat orada şey de bulunduk yani, o Hatmi Hevacı'nın içinde bulunduk kırk sene, işte on üç sene o mescitte. Binaenaleyh bunlar hep böyle hüsnü niyetle yapılmış işler. Birini terk etmek manasını tazammun etmez. Geçen bir arkadaş geldi, e ben dedi, Nakşi'ye geçeceğim dedi. Kardeşim neden? Bizim arkadaşlardan birisi. Evet bu işte hanımımız tazik ediyormuş. Şöyle şöyle sevdiğimiz bir kardeşimiz, saygın bir insan, mesafe almış bir insan. Kardeşim dedim, Abdülkadir Geylani Hazretlerine kimse birden şey alamaz. Mürit alamaz. Allah'ın izni keremini kimse mürit alamaz. Alırsa cezalanır. Allah korusun. E ne yapar? İkisine gitti kardeşim dedim. Bu büyükler tarikatlarda meratip etmişler. Birini terk etmişler mi? Ötekini geç geçer ki hayır. Hepsini meratip etmişler. Binaenaleyh hepsi başımızın tacıdır. on iki hak tarikat. Başımızın tacıdır. Fakat işte on, o, onlardan şey almak demek, onlardan destek almak demek, meratip etmek lazım. Onların bütün koyduğu kaideleri tatbik etmek lazım. O tarikatın içerisinde pişmek lazım. Merdivenleri tek tek çıkıp yeniden inmek, başka tarikata intisap etmek lazım. Ötekini terk etmeden. Meratip etmek bu. Allah'a sığınırız. Böyle bir durumumuz yok. Allah'a sığınırız.
Allah razı olsun. Yani bu ayrılık manasında demedim Hacı abi de hani babam sekiz pirandan görev aldı biliyorsun işte.
Evet. Evet. Maşallah. Evet.
Ben o manada e, size sordum.
Evet, tabii, tabii.
Yoksa ayrılık manasında demedim.
Tabii. Hep meratip ediyorlar da tamamlıyorlar o tarikatın icaplarını. Ondan sonra başka tarikata geçiliyor. Yani onu terk etmiyorlar yalnız. O tarikat icabını terk etmiyor yani. Allah yardımcımız olsun inşallah. Allah bu ağır görevi yerine getirmek nasip etsin. Şerefle ifa etmek nasip etsin inşallah. Kusurlarımızı affetsin inşallah. Biz bir şey olmadığımızı biliyoruz. En büyük tesellim bu. Bir şey olmadığımızı biliyoruz. Zayıflığımızı, küçüklüğümüzü, adiliğimizi, asiliğimizi biliyoruz biz. Ama madem ki böyle hasbelkader geldik, Cenab-ı Hak emretti, Peygamber Resulullah Efendimiz izin verdi, münasip gördü. O halde görevi yüklenmek lazım. Kardeşlerimizi omuzlarımıza almak lazım. Kardeşlerimizi omuzda büyümek değil. Hep bunu tekrar ediyorum. Kardeşlerimizi omuzlarımıza almak lazım. Onlara hizmet etmek lazım. Onlara hadim olmak lazım. Hadimi İslam olmak lazım. Tamam. Hadimi tarikat olmak lazım. Allah bizi o hadim olmak, o hizmet etmek şerefine erdirsin inşallah. Buyurun.
Tarikat hususunda herhangi bir meseleyi size nasıl sormamız icap eder? Telefonla mı, mektupla mı?
Ha, telefonlarımız var ya, hepsini veririz, yazı verirler arkadaşlar, telefonlarımız var. Ahmet abi, tabii.
Yani biz uzak yerde çünkü.
Tabii öyle efendim, siz onun için çok kazandınız.
He, gelecek bana soracak.
Tabii.
Biz size serbest telefon açabileceğiz mi?
Açabileceksiniz tabii. Dükkanda da var telefon, evinde de var telefon. Size verirler arkadaşlarımız. Hacı, Hacı Adil Efendi verir. Allah'ın izniyle inşallah. Tabii efendim, tabii efendim Ahmet abi.
Bunları öğrenmekte fayda var tabii.
Tabii öyle ya, biz bir kardeşiz ya.
Yani özür dilerim.
Estağfurullah, ne üzümü kelime. Çok seviniyorum. Böyle inceleyip sık dokuduğunuza, üzerine durduğunuza, hassasiyet gösterdiğinize çok seviniyorum.
Hayır, incelip sık olma değil de öğrenmemiz lazım bizim.
Çok seviniyorum, çok seviniyorum. Çünkü açığa kavuşsun her şey. Gizli bir şey kalmasın. Tabii ki öyle, tabii ki öyle. Arkadaşlar verilen numaralar inşallah. Ha, hem dükkanın hem evin numaralarını verirler inşallah. <laughs> Bugün terk ettik. Bismillah.
Sivas'ta on iki grup bayanlar var.
Maşallah.
Şimdi bunlara siz daha iyisini biliyorsunuz tabi.
Estağfurullah, estağfurullah.
beş yüz tesbih bunlara
Çok az.
Ağır gelir. Bak size, size ben açık, açık konuşuyorum.
Beş yüz, beş yüz la ilahe illallah.
Evet. Şimdi efendim devamlı olarak efendimden aynı beş yüz tesbih ise siz beş yüz tevhid eklediniz mi? Bunların çoğu bunu çekemez efendim. Buna haberiniz olsun.
Şimdi şunu demek istiyorum abi. Şimdi program tek olmalı. Ya eskisi olduğu gibi tatbik etmeli, ya bizimkini olduğu gibi tatbik etmeli.
Evet.
Biz onun üstüne bizimki olsun demiyoruz. Onun üstüne ekleyelim de inzimam etsin, eklensin demiyoruz Allah'ın keremiyle. Onlar kendi derslerini yesinler, çeksinler yeter.
Aynı devam etsinler.
Aynı, aynen devam etsinler Hacı abi.
Evet.
Lütfen. Daha güzel olur. Daha güzel.
Efendim, efendim ezan okunuyor herhalde inşallah.
Öyle mi?
Beş dakika falan kaldı.
Beş dakika mı? <laughs> İyi maşallah.
<clears throat>